Arkadaşlar burada bir Pelin saklanmış sanki, yuva mı yapmış, ne yapmış? Aa, şöyle örtmüş burayı. Pelin sen misin? Ah, ne yapıyorsun sen burada?
Bebeğime kurabiye yediriyorum.
Bebeğine kurabiye yediriyorsun.
Hı?
Hani bebeğin?
Burada.
Yuva mı orası?
Evet.
Bu ne?
Burası bebeğimin odası.
Ha, bebeğinin odası.
Şimdi uyuyacak bu.
Orada mı uyuyacak? Nerede? Salla bebeğini. Sallamadan uyuyor mu öyle akıllı bir bebek mi?
Evet.
Ha, bu tabak ne?
Kurabiye için.
Kurabiye için. Ha, bu yuvayı sen mi yaptın böyle? Nasıl yaptın? Göster bakayım bana. Böyle çarşaflardan bir tane çarşaf koymuşsun. Pembeli güzel bir renk.
Örtü.
Örtü, evet. İçine giriyorsun.
Bunu şey yaptım. Çatı olarak.
Çatı.
Evet. Şuradan sandalyeden destek aldım.
Sandalyeden. Şuradan değil mi? Ha, oradan destek aldın. Oradan geçiş var mı?
Buradan geçiş yok.
Yok. Tamam, nereden? Geç bakalım yerine. Bakalım. Pelin şöyle bir yer yapmış kendine. Geç bakalım yerine. Şöyle geçiyor.
İyi ki burada masamız var ha. Yoksa ben yapamayacağım.
Evet. Aynen öyle. Pelin böyle yuvaları çok seviyor, değil mi Pelin? Bebeğin uyandı galiba. Al istersen. O ne? Bakalım ona da. Göster bakalım onun şeyini bize.
Bu
Evet, böyle mini mouse'lu.
bileklik ama şöyle.
Evet arkadaşlar, videomuz yarım kaldı. Annem çağırdı diye. Şimdi Pelin bunu gösteriyordu bize. Lisanslı bileklik değil mi o?
Evet.
Yap bakayım nasıl oluyor. Oo, sarıyor direkt değil mi? Ama biz ondan iki tane aldık Pelin'e. Çünkü Pelin onları çok seviyor, bulamıyordu.
Çünkü bunlar erken bozuluyor.
Evet evet. Evet, Pelin şu an gülüyor çünkü iki defa <laughs> videomuz kesildi. Tam bilekliği tanıtırken böyle şöyle bir lisanslı şu şeylerden bükülüyor.
Evet.
Böyle. Ay, bükemedim ben. Sen tak bakayım. Evet.
Böyle hem şöyle de bükebiliyorsunuz.
Şöyle.
Allah, çıkartamadım.
Nasıl?
Bak.
Şekil.
Böyle şekil de yapabiliyorsun. Şöyle.
Evet, anladım. Eskiden bunlar olurdu çok, şimdi yok.
Evet. Bir kez benim
Biz şeyden aldık. Teddy'den aldık değil mi? Teddy. Evet.
vardı böyle burasında cetvelliydi gibiydi ama bozuldu.
Cetvelli gibiydi aynen. Ama bozuldu.
O bir de oyuncaktan çıkmıştı.
Aynen.
Ama bu da
Oyuncaktan çıkmıştı evet. Aynen. Şimdi onu aldık, hem de iki tane aldık. Bir tane yedekledik. Çünkü yok hiçbir yerde. Ama almak isterseniz eğer Teddy'lerde var. Teddy mağazalarında var.
evimizin içine girdim.
Gir bakayım.
Ne?
Gir bakayım. Ne yapıyorsun sen orada ya? Nasıl geçiyor orada zamanın?
İyi.
İyi geçiyor. Bebeğin uyanmadı mı? Emin misin? Aa.
Burada bebeğimin şeyi var.
Neyi?
Oyun alanı var.
Oyun alanı nerede? Gösterelim şurada. Ha, anladım. Tamam, tamam.
Evet.
Aa, şimdi anladım.
Burası da lavabo.
Ha, o yeşilde lavabo mu? Ha, gördüm, gördüm. Böyle değişik bir yer yapmışsın sen. O ne? O da ışıklı kalemin mi? Bakayım sana, dur. Böyle güzel bir poz yakalamışken. Pelin'in yuvasında yakaladık pozu. Değil mi? Evet, Pelin böyle kendine ufak bir yer yapmış. Eğleniyor. Niye çıktın?
Ve şey, bunu göster. Bak. Böyle yapıyorsunuz, gözükmüyor.
Evet.
Işığını açıp böyle tutuyorsunuz, gözüküyor.
Bakın çizdiği görünüyor arkadaşlar. Evet. Bana da yapar mısın? Bana da bir tane yap bakayım. Bakın hiçbir şey görünmüyor. Önce ışığı tut. Önce ışığı. Bakın hiçbir şey yok elimde. Pelin çizik yapacak. Çizgi atacak.
Ana gözüküyor.
Kalp yaptı. Yok, çizgi şeyi görünmüyor. Bak, bakın bakın parladı. Değil mi?
Bakın şuraya.
Çok güzel. Evet, çok güzelmiş. O da ne? Onun adı ne diye geçiyordu? Sihirli kalem mi? Galiba sihirli kalem gibi bir şey.
Ve ışıklı kalem biliriz.
Işıklı kalem. Tamam. Hoşçakalın. Bay bay.